Yeni yama öncesi videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. İlk olarak 3 yeni kostümümüz var. Bunlardan birincisi Ruh Alevi Brand. Cadılar Bayramı çok yaklaşmış olduğu için böyle bir kostümün Cadılar Bayramı'na yönelik olduğunu düşünürdüm. Diğer kostümleri de göreceğiz. Ancak Riot'ın açıklamasına göre değiller. Sadece 1350 Riot puanından satılacak olan kostümler. Çıkış fiyatları ise muhtemelen 975 olacak. Ardından Kozmik Yağmacı Kassadin kostümümüz var. Bu kostüm Okyanusya sunucusunun açılışını kutlamak için yapıldı. İşin komik kısmı ise Okyanusya sunucusu 2 yıl önce açıldı ve herkes ücretsiz açılış kutlaması kostümünü beklerken Okyanusya sunucusunda sadece %50 indirimle satıldığını duyunca insanlar gerçekten çok kızdılar. Hem 2 yıl geç kaldınız hem öylesine bir kostümün dönüş animasyonunu ve silahını biraz düzenleyip Okyanusya'ya özel demiş gibi gösteriyorsunuz. Hem de parayla satıyorsunuz diye çok kızgınlar. Hani atıyorum bizim sunucumuzda Gangplank kostümümüz var. Brezilya'da Morgana var ve hepsi kültürel özellikler taşıyan sunucuya özgün olduğunu belli eden kostümler. Bu yüzden Kassadin konusunda mutsuz olan birçok kişi var. Ama bence genel olarak güzel bir kostüm. Ardından İblis Vi var. Bu üç kostüm arasında en beğenmediğim, hatta tek beğenmediğim diyebilirim. Diğer kostümler hoş ancak İblis Vi bence temasının fazla dışına çıkmış. <laughs> Yani hikayesel olarak bağlantısız şampiyonlar görüyoruz ama Vi'yi bence en havalı kılan şey o yumrukları, o mekanik havası, o punk havası. Ama tabii ki bu havayı sevmeyen ve bir iblisi tercih edecek insanlar da var. O yüzden güzel bir varyasyon diyebiliriz. 5.20 yaması ile birlikte gelecek bu kostümler muhtemelen. Ardından güncellenen kostüm görsellerimiz var. Ekranda gördüğünüz şekildeler. Bir kenara atılıp unutulduğunu düşündüğümüz kostümlerin nihayet sevgi görmesi oldukça güzel ve gerçekten iyi işler çıkarılmış. Bunları Facebook sayfamızda da paylaşmıştım zaten gece. Ardından daha önce de bahsettiğim üzere ayna modu dönüyor. Şu an test sunucusunda mevcut. 5.20 ile gelecek. Buradaki şampiyon listesine aldanmayın. Bunlar sadece test sunucusunda açık olan şampiyonlar. Diğer şampiyonlarla oynayamıyorsunuz. Neden? Sıkıntı çıkarabilecek şampiyonlar. Bunlar Tahm Kench'tir, Ekko'dur falan. Hani düşünsenize sürekli Ekko'lar geri geri uçuyorlar. Çok kaotik bir ortam. Sıkıntı var mı diye denemek için sadece bunlar konuldu. Normal sunucuda muhtemelen tüm şampiyonlar oynanıyor olacak, bir sıkıntı çıkmazsa. Ardından şampiyonlarımıza yapılan dengeleme değişikliklerinden bahsedelim. Her videonun sonunda yaptığımız gibi yama öncesi videosunun, zira site bu şekilde tasarlanmış. Darius'un Q yeteneğinin bıçak genişliği 270'ten 220'ye indirildi. Bu ne demek? Bıçağın keskin olan kısmı var ya, dairenin en üstündeki kısım. Oranın genişliği 270'ten 220'ye indirildi. Bu da ne demek? 50 yaklaşık olarak %20'lik bir azaltma demek. Yeteneksiz Darius'ların vurmasını zorlaştıracak ufak bir nerf. Ardından E yeteneğinin yavaşlatması ise %90'dan %40'a indirildi. Bu ise zaten Anlayabileceğiniz üzere oldukça sağlam bir nerf. Zaten bir saniye slowluyordu. Artık onu da eşek gibi slowlamak yerine birazcık slowlayacak. Rakibe bir kaçma imkanı verecek. Yerinde bir karar Dünya Şampiyonası'nda olanları görmemizin ardından Doktor Mundo'ya çok ufak buff'lar var. Öncelikle W yeteneğinden bahsedelim. W yeteneğinde matematiksel bir değişiklik yok. Sadece atıyorum saniyede 10 vuracağına yine saniyede 10 vuruyor ama saniye başına 10 vuracağına yarım saniyede 5 vuruyor. Bu ne demek? Siz Mundo'nun çemberinden son anda çıktığınızda atıyorum o bir saniyelik hasarı yemeyebilirsiniz çok iyi bir zamanlamayla çıktığınızda. Bu sefer en azından yarısını yiyeceksiniz gibi düşünün. Çok önemli bir değişiklik değil ama ardından E yeteneğine ufak bir ekleme var. Yeteneğin tüm matematiksel işlemleri ve işlevi aynı. Sadece artık E'yi bastığınızda toplam canınızın %5'i kadar ekstra hasar alıyorsunuz bir sonraki vuruşunuza. Bu aynı zamanda bir atak resetleyici. Yani ne demek? Siz vurdunuz, E basıp hemen bir daha vurabiliyorsunuz saldırı hızınızı gözetmeden. Bu gerçekten aslında ufak bir buff gibi görünüyor ama hem %5 can ekstra hasar hem de atak resetleme. Üst koridor Mundo'yu maalesef <laughs> tekrar görmemize sebep olabilir. Bence çok sinir bozucu bir şampiyon. Ardından Evelynn'e ufak bir nerf var. Beleş olan W'su artık 40 mana olacak. Yerinde bir karar bana kalırsa. Fiora'ya da yine yerinde bir nerf var. Aynı şekilde bildiğiniz üzere ultiyi kullanıp birini öldürdüğünüzde 5 saniyeliğine bir can doldurucu alan açılıyor. Artık ne kadar çok rakibin zayıf noktasına vurursanız o kadar uzun oluyor. Yine en çok 5 saniye. Yani bu bir nerf. Atıyorum siz zor bir savaşta ölecek bir hedefi hemen seçip öldürüp tüm takımınızı iyileştirebiliyordunuz. Artık bunu yaparsanız 2 saniye iyileştireceksiniz takımınızı. Ama tüm noktalara vurursanız 5 saniye iyileştireceksiniz. Çok yerinde bir karar bana kalırsa. Riven üzerindeki değişiklikler üstü çizilmiş olmasından anlayacağınız üzere iptal edildiler. Şimdilik kanalda videosunun olmama sebebi de buydu arkadaşlar. Sürekli yorum geliyor bu konuda. Bunlar deneysel değişikliklerdi. Riven üzerine bir şey yapabilir miyiz? Enteresan şeyler yapabilir miyiz diye düşünüyorlardı. Bir bar falan eklediler ancak memnun kalmadılar ve geri aldılar. Bu değişikliklerin hiçbir zaman uygulanmayacağı anlamına gelmiyor. Biraz modifiye edip inceleyip tekrar getirip tekrar deneyebilirler. Ancak şimdilik resmi bir şey yok. Olsa bildiğiniz üzere sizlerle paylaşırdım. Ne zaman paylaşmadığımı gördüğünüz bir yenilik olduğunda diye sormak istiyorum size. Teemo'da ufak değişiklikler var. Mantarı yere koyduğunuzda aktif olma süresi 1.5'tan 1 saniyeye indirilirken ultisinin ikinci seviyesindeki bekleme süresi 31'den 28'e indirilmiş. Çok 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 ufak bir buff diyebiliriz ve ardından Vayne'e nerf var. Temel saldırı gücü 53.46'dan 50.46'ya indirilmiş. 3 saldırı gücü inmiş. Bu ne demek? Bu oyun sonundaki zaten bildiğimiz yok eden Vayne'e herhangi bir darbe vurmayacaktır. Saldırı hızından ve tank eritmekten yararlanan Vayne'e herhangi bir darbe vurmayacaktır. Ancak Erken oyunda biraz zorlanan ve takasa giremeyen, daha pasif oynayan, minyon kesmeye odaklanması gereken Vayne'i hem düellolarda biraz daha zayıflatacaktır hem de minyon kesmesini iyice zorlaştıracaktır. Bu da aslında yine Vayne'i çok iyi oynayamayanla Vayne'i çok iyi oynayan arasındaki farkı biraz daha açacaktır. Değişikliklerimiz bu şekilde. Bu yama öncesi videomuzda çok fazla değişiklik yok eski yama öncesi videolarımıza göre, yani 15-20 dakika süren değişikliklerimiz oluyordu. Neden böyle? Çünkü arkadaşlar Dünya Şampiyonası oynanıyor ve oynanacak ve 5.18'de devam edecek. İzleyen oyuncunun oynadığı oyunla izlediği oyunun farklı olmasını istemiyor Riot Games. Yani belli sıkıntılı noktalarda tabii ki dengeleme değişiklikleri yapmak durumunda. Hele özellikle Darius şu an Dünya Şampiyonası'nda popüler yapıldı, zaten popüler olan bir şampiyon. İyice güçlü gösterildi. İnsanlar Darius'a abanacaklar. Oyunun rezil olmaması, her oyun Darius banlamaması, şu an banlıyor olsak da belki değişir. Yani bunlar için kilit noktalardaki değişiklikler yapılıyor ancak çok büyük değişikliklere gidilmiyor arkadaşlar. Neden bu? İzlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Video hoşunuza gittiyse lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın ve yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere sevgili arkadaşlar.